Gerçekten oradan dinlerken de konuk olduğumu unuttum, izliyorum.
Böyle ekrandan izliyormuş gibi mi oldu?
Ben çok televizyon izleyen bir insan olduğum için.
Gerçekten mi?
Evet.
Bu cümleyi çok sık duymuyoruz biz ya.
Ben sabah akşam televizyon izleyen bir insanım. Yıllardır.
Bayağı uyanıp televizyon açıp uyuyana kadar televizyonculuk mu?
Evet, evet, çok seviyorum.
Aa, bunu duymayalı uzun zaman oldu.
Yani hani 80'ler 90'lar çocuğu olduğum için bana huzur veriyor. Hoşuma gidiyor. Canlı yayın izlemeyi seviyorum. Hala bütün dizileri izlerim. Heyecanlıyım bir de. En heyecanlı konuğunuz olabilirim.
Ama sen galiba heyecanla beslenen birisin Zeynep.
Evet, aynen.
Ben biraz böyle anladım. Çünkü heyecanlısın ama bu heyecanı da bir seviyorsun.
Evet, bir de sizi görünce de heyecanlandım.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü yani hayır öyle bir şey yok.
Seni izleyerek büyüdüğümde ben düşeyim sandalyeye. <laughs> Şaka yapıyorum.
Ama şöyle bir şey var.
Ama sonuçta 9 yaş var aramızda, olabilir.
Sizin yani çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim, sensin güzel.
Evet, heyecanlandım. Heyecanıma şurada kendime de bakıyorum. Bunu unutmadan söylemem lazım. Ben Bodrum'da doğup büyüdüm. Dolayısıyla birçok ünlüyle bir anım oluyor. Ama o zaman ben işte üniversite dönemindeydim. Daha işte oyuncu değilim, okuyorum. Sizle de var ama böyle deyince acaba ne oluyor?
Acaba ne?
<laughs> Ya çok küçük tatlı bir şey aslında. Saçma bir şey belki de.
Aa, olur mu öyle şey? Saçma değildir muhakkak.
Turgut Reis'te yaşıyordum ben.
Ben de Turgut Reis'te NTV'ye program yapıyordum.
Evet, evet.
Evet.
Kaç yılıydı şu an hatırlayamadım.
Çok eski biliyor musun?
Ortaokula gidiyor olabilirim. Yani küçük olabilir.
Olabilir. Arkadaşlarım şimdi kulağıma fısıldarlar. Yaz Saati programını çekiyordum NTV'ye.
Yazındı zaten. Evet.
Her gün canlı yayın yapıyordum Bodrum'dan ve Turgut Reis'te kalıyorduk.
Evet. Evet. Evet.
Sponsor otelimizde bütün ekip. Hala ekip arkadaşlarımın birçoğu yıllar geçmesine rağmen NTV'deler ve ben döndüğümde böyle yuvaya dönmüş gibi olmuştum. Bir bana söyler misiniz arkadaşlar? Ben de 2002 ile 2015 arasındaki bütün projeler birbirine giriyor. Hangi yıl? Mesela benim aklımda 2006 diye kaldı ama emin değilim.
Daha önce. Çok daha önce.
Bak işte olabilir.
Deli gibi hayranınızız yani.
Çok teşekkür ederim.
Bir dükkana girdim bikini almak için. Ya çok saçma bir hikaye ama çok tatlı bence. O zaman böyle Instagram yok, YouTube yok.
Tabii sosyal medya hiç yok.
Yani bir şeyin reklamını vermek yok. Hani şimdi Instagram'dan görüyorlar bir ünlü bir şey giymiş ya da sevdikleri insan bir şey yapmış, o yapılıyor.
Evet.
O dönemde de daha farklıydı.
Tabii.
Ben dükkana girdim, işte bikini deniyorum. Dükkanın sahibi dedi ki bu bikini dedi biraz önce Ceyda Düvenci aldı dedi. Şimdi bikini öyle deyince birden şey oldu. Daha da yani güzelleşti. Siz aldınız diye ben o bikiniyi almıştım.
Çok tatlı.
Evet, hatta hala duruyordur o muhtemelen ama buradaki evde değil. Onu bile bulup gösterecektim. Gerçekten bu doğru mu diye. Gerçekten o bikiniyi aldınız mı?
Bunu aldın mı? <laughs>
Şöyle bir bikiniydi.
Şöyle yeşiller vardı. Desenli desenli bir bikiniydi böyle.
Kesin almışımdır desenliyse.
Benden bir saat önce.
Şimdi Turgut Reis doğru adres.
Evet.
Desenli kesin. O dönem çok severdim öyle cıvıl cıvıl şeyleri.
Yeşilli yeşilli sarılı bir şeydi böyle.
Hala da severim. Kesin almışımdır.
Aldım ben de. Evet.
Merak ettim.
Aynen öyle, böyle küçük bir hikaye.
Ama biz seninle hiç rastlaşmadık.
Hayır, ben zaten hani bir hayran. Şimdi fan diyorlar ya, Ceyda Düvenci hayran.
Şimdi de karşılıklı hayran.
Evet. Çok güzel bir duygu o yüzden.
Hayal ediyor muydun bunu Bodrum'da büyürken bir sürü ünlüyle karşılaşıp bir gün onlar da bana hayran olacak gibi bir duygun var mıydı ve cümlen?
Evet. Yani bir gün onlar da bana hayran olacak diye bir cümle yoktu ama o kadar çok ünlü görüyordum ki, yani ünlü derken çok iyi oyuncular, işte şarkıcılar. Tabii aslında bence insanın yaptıklarını ve hayallerini ünlü olsun ya da olmasın çevresindeki insanlar ve varlıklar şekillendiriyor.
Olabilir etkisi, haklısın.
Bu çok önemli bir şey. Yani güzel şeyler yapan insanlarla ve güzel düşünen insanlarla iletişimde bulunduğunuz zaman sizin yolunuz da daha güzel ilerliyor. Bence bu cümledeki harekete geçin kısmı bana bir şey için çok çalışmak değil de kendi enerjin için ve gelecekte yapmak istediğin şeyler için, kendi mutluluğun için birlikte olmak istediğin insanları seçme konusunda bir hareket gibi geliyor. Çünkü çok önemli.
Haklısın. Buna benzer bir sözü ben sıklıkla söylüyorum. Bir filmde vardı çünkü ve çok etkilenmiştim. Hep böyle kenarda tuttuğum cümlelerimden biridir. 5 sene sonra nerede olacağını merak ediyorsan en yakın görüştüğün 5 kişiye ve hayatlarına bak.
Evet.
Ne kadar kıymetli bir şey. En yakın görüştüğün o 5-6 kişi, onların zevkleri, ilgi alanları, boş zamanlarında ne yaptıkları, bir araya geldiğinizde ne konuştuğunuz, işte spor yapıyor mu yapmıyor mu, alışkanlıkları neler. Bunlar aslında senin de birey olarak 5 sene sonra nerede olacağını gösteriyor gerçekten.
Etkili. Hı hı. Hı hı.
Ben buna inanıyorum.
Evet.
Ve hep de bakıyorum en yakınımda olanlara. Hep üreten, hep gelişen, hep bir şeyler yapan, hep ardında güzel şeyler bırakmayı şiar edinmiş, kelimesi, cümlesi, derdi olan, hayata ve dünyaya iyi bakan ve sosyal statülerin hepsinin hakkını veren insanlar.
Evet. Evet.
Diyorum ki bin şükür, demek ki doğru yerdeyim.